Herkese merhabalar, kanalım Güzellik ve Birece'ye hoş geldiniz. İlk önce size şu taslağımı göstermek istiyorum. Makyajı hazırlamadan önce çizdiğim bayağı dandik bir şey oldu. <laughs> Sonrasında da hazırladığım doku kalıbını göstereceğim. Bunu aslında çok basit bir şekilde bir dokunun çıktısını aldım. Sonra içini makasla keserek ayırdım. Ama hepsini yapmaya sabrım yetmedi. Çok fazla <laughs> varmış, göründüğünden zormuş yani. Sonra bunu göğsüme yerleştiriyorum ve göğsün ortasında ateş renkleri olan turuncu, altın sarısı, kırmızı, sarı olmak üzere parlak renkler kullanıyorum. Omuzlara doğrudan bu renkleri yavaş yavaş koyulaştırarak kahverengi, sonrasında da tamamen siyah döndüreceğim. Göğsümdeki kabuklu doku görünümünü bitirdikten sonra boyna geçiyorum. Boyun aksesuarını yapacağım. Aslında bunun gerçekçi bir şekilde aksesuar gibi görünmesini istemiyorum. Bu yüzümüze yaptığımız her şey savaş boyası olacak. Savaş boyası olarak da görünmeye devam edecek. Yani %100 bir gerçekçilik aramıyoruz. Ama yine de elimden geldiği kadar iyi yapmaya çalışacağım tabii. Boynun ortasına aynı bir çokura benzer şekilde siyah yüz boyası uyguluyorum. Ondan sonra da üzerine kafama göre tribal desenler yapacağım. Choker'ın etrafında alev desenleriyle süslemek istedim ama mükemmel olmasına gerek yok. Kırmızıyla önce bir dış hattını çiziyorum. Ondan sonra içini turuncuyla ve en son ortasını sarıyla dolduracağım. Rötuşlarını aslında geri kalan kısımları bitirdikten sonra yapacağım ama en basitinden sadece renkleri birbirine karıştırdığımı söyleyebilirim. Kabaca istediğim şekli elde ettikten sonra choker'la birleşen yerlere birazcık siyah far uygulayacağım geçişli bir renk yakalamak için. Sonra da altın renkli yüz boyasıyla az önce bahsettiğim tribal desenleri yapıyorum. Aslında bu dört element serisini çok sevgili arkadaşım Ezgi benden 2 yıldır istiyor. Kendisine buradan selam olsun. Aslında benim de çok sevdiğim bir konsept ama bu tarihe kaldığına açıkçası ben çok sevindim. Çünkü hem gerçekten hakkını verebilecek kadar tecrübeyi yeni yeni kazanıyorum, hem de Avatar The Last Airbender'ı bu süre zarfında bitirdim. Omuzlarıma da ufak işlemeler yaptıktan sonra göğüs bölgesini bitirdim. Şimdi yüze geçebilirim ama yüze geçmeden önce lenslerimi takacağım. Lenslerimi takıp korkunç gözlere sahip olduktan sonra sanki ömrümde fondöteni hiçbir şekilde bir makyaj aksesuarıyla uygulamamışım gibi löps diye elimle yüzümü uyguluyorum. Çünkü gerçekten mükemmel olması o an hiç önemli değildi benim için. Sonra her zaman canımı sıkan bir şey yapmaya başlıyorum. Kaşlarımı kapatıyorum. Bunun için katı kağıt yapıştırıcısı kullanıyorum. Bunu bir cımbızın ucuna aldım ve kalıp halinde üzerine yayıyorum. Ondan sonra üzerine kapatıcı uygulayacağım. Sonra pudra uygulayacağım. Sonra tekrar kapatıcı uygulayacağım ve kaşlar istediğim şekilde kapanana kadar bu süreci devam edeceğim. Ve kaşlar kapandıktan sonra ironik bir şekilde tekrar kaşa benzer bir şeyler çizmeye <laughs> başlıyorum suratıma. Bunun aslında dediğim gibi bir savaş boyası gibi görünmesini istiyorum. Aynı zamanda da bir dövme şeklinde olmasını istiyorum. Biraz işte kabile esintili olduğu için her şey tribal desenlere yakın oluyor. Daha öncesinde zaten yaptığım taslağı çizimini yapmıştım. Onu aynen yüzüme uyguluyorum. Önce bir göz kalemi yardımıyla uyguluyorum. Sonrasında üzerinden yüz boyasıyla geçeceğim ve gerçekten siz de birazdan göreceksiniz. Tüm makyaj dev bir eyeliner çekme seansına dönüşecek. <laughs> Yani yemin ederim kurdeşen döktüm ya, yok böyle bir şey. Daha sonra ise çenenin kenarlarındaki iskelet görünümlü boyaları yapmaya geçeceğim. Bunu da ilk önce kaba taslak bir şekilde bir göz kalemi yardımıyla çiziyorum. Ama ben sonrasında siyah göz kalemi kullanmanın hata olduğuna karar verdim. En azından bu çene iskeleti için. Keşke dedim beyaz kalem kullansaymışım. Çünkü yanlış çizdiğim şeyleri sonrasında beyaz boya ile kapamak biraz zor oldu. Diğer gözün desenini de yaptıktan sonra çeneye çok ufak bir çizim daha çalışıyorum. Yani gerçekten bu çizimlerin hepsi sizin hayal gücünüze kalmış. Sonrasında da yanaklardaki dişleri yapmaya geçeceğim. Burada önemli olan nokta dişleri kökleriyle birlikte çizmeye çalışıyorum. Yani böyle havada asılı <laughs> görünen dişler gibi değil, gerçekten bir yerden çıkan kemiklermiş gibi görünecek şekilde çalışmaya çalışacağım. Ne kadar çok çalışacağım dedim ya. Yüzümün diğer tarafına da aynı işlemleri uyguluyorum ve sonrasında bahsettiğim dev eyeliner çekme <laughs> seansına girişiyorum. Siyah yüz boyasıyla bütün bu çizdiğim şeyleri belirginleştirip doldurup temiz bir şekilde işlemeye uğraşacağım. Uzun sürüyor. Biraz da sıkıcı oluyor ama sonrasında güzel oluyor. Bu ilginç bir şekilde yaparken en çok sıkıldığım makyajlardan bir tanesi oldu. Neden öyle diye düşününce sonradan benim çizgilerdeki simetri takıntımın çok olmasından kaynaklandığına karar verdim. Yani gerçekten böyle baskı makinesinden çıkmış gibi pürüzsüz olmasını istiyorum çizgilerin. Öyle bir dünya yok tabii ki. <laughs> İnsan eliyle yapıyorum sonuçta burada. O kadar uzun zamandır yaptığım bir şey de değil. Ve sonra tekrar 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 üzerinden geçe geçe kendimi bayağı yormuşum fark etmeden. O yüzden de siz yaparsanız, ya olur da yaparsanız, şimdi laf etmeyin, <laughs> belki yaparsınız. Olur da yaparsanız bu kadar böyle üzerine düşmeyin. Çünkü gerçekten mükemmel olmuyor. Artı bir de zaten o kadar uzun vakit harcamışım ki sonra terlemişim falan, diğer yaptığım yerlerdeki yüz boyaları bozulmaya başladı, değil mi? Su bazlı boyanın sıkıntısı bu işte. Yani çok uzun süre üzerinde çalışmaya devam ederseniz bir süre sonra terlediğinizde ya da işte elinizle sıvadığınızda falan çıkabiliyor. O da çok hoş olmuyor yani. Dişlerin kök kısımlarını gölgelendirecek şekilde siyahlarla beyazları hafiften birbirine karıştıracağım. Ardından da bu desenin birazcık etten ayrı görünmesi için etrafından kahverengi farla geçiyorum. Arasına da birazcık kapatıcı sürüp o çizgiyi belirginleştireceğim. Bütün bunları bitirdikten sonra fırçamın ucuna kırmızı alıyorum, kan kırmızısı alıyorum. Bununla sol gözümün üzerine yarı izi yapıyorum. Aynı renkte de bir dudak kalemi alacağım ve bununla dudaklarımı çerçeveleyeceğim. Sonra bu rengi beğenmeyip birazcık değiştiriyorum, siz de göreceksiniz ama İlk olarak bu şekilde başlıyorum. Sonra da parmağıma sarı yüz boyası alıyorum ve dudağıma uyguluyorum. Aslında bu yapmanızı önermeyeceğim bir şey. Bu kadar kimyasalları böyle ağzınıza ağzınıza götürmemelisiniz. Evde denemeyin. Uyarımı da yaptığıma göre kontürümü yapıp makyajı bitireceğim. Yanaklarda en dış bölgede kızılla, sonra altın sarısıyla, sonra da parlak şampanya rengiyle kontür yapıyorum yanaklarıma. Tabii ki hepsi far, bunların hiçbiri gerçek bir aydınlatıcı değil. Bu arada gerçekten bu makyajda kullandığım bir tane ürünü <laughs> sorsanız doğru dürüst cevap veremem. Hiç haberim yok. Yani böyle önüme bir şeyleri yığdım. Kafama göre elime geçeni kullandım. Yani o yüzden size bir ürün listesi yazamıyorum bu video için ama çok merak ettiğiniz bir şey olursa siz aşağı sorun, ben araştırıp bulmaya çalışırım. Gözümün aradığı renkleri uygulamaya başlıyorum. Yani makyajı bitirdikten sonra bir renk dengesinde eksiklik hissediyorsam bazen üzerinden tekrar yeni renklerle geçiyorum. Vücut boyasında bu kendini çok daha fazla belli ediyor. Çünkü çok yaparken algılayamamış oluyorum. İşte bu konsept zarfında <laughs> boynuma birazcık beyaz ekledim. İşte çenemin ortasına kırmızı ekledim. Boynumdaki alevleri siyah farla ayırdım. Bunun gibi birkaç ufak rötuş yapıyorum. Ve sonunda makyajımı bitirdim. Peruğumu da takıp aksesuarımı da elime aldıktan sonra savaşçı ateş ruhuna bürünebilirim. Bu 4 element videomuzun birincisiydi. Bundan sonra diğer 3 element gelecek. Sizden ricam, tabii ki benim kafamda bir konsept var ama siz bu diğer elementleri nasıl karakterler, nasıl özellikler yakıştırırsınız? Yani başında nasıl bir sıfat olsun? Mesela bu savaşçı ateşti. Ne su olsun, ne toprak olsun, ne hava olsun. Bunları sizden bekliyorum. Akıl akıldan üstündür derler. Çok güzel konseptler çıkacağına inanıyorum. Bir de aksesuar önerilerinizi de yazarsanız sevinirim. Yani mesela işte savaşçı ateşin mızrağı vardı. Suyun nesi olsun? <laughs> Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.